Sevgili çocuklar, bu dersimizin konusu atasözü ve deyimler. Dünyanın her dilinde atasözlerine ve deyimlere rastlanır. Atasözlerin en önemli özelliği dilin anlatım ve kullanım imkanlarını geliştirmektir. Bunun içindir ki söyleyişte güzel, anlatımda güçlü, kavramda önemli unsurlar içeren kalıplaşmış sözler halinde bulunurlar. Bir başka deyişle atalarımızın uzun gözlem ve tecrübeleri sonucu oluşan bir takım genel kuralların öğüt biçiminde veya hikmetli sözler olarak kalıplaşmış haline atasözü diyoruz. Atasözleri ilk söyleyeni belli olmadığı, unutulduğu veya pek çok kişi tarafından aynı biçimde söylenme imkanına sahip oldukları için halkın ortak malıdır. Yani anonimdir. Bu yönüyle de vecizeden ayrılır. Şöyle bir tekrar edelim. Atasözü nedir? Söyleyeni belli olmayan, deneyimler sonucunda ortaya çıkmış, gerçeği içeren, topluma yol gösteren ve öğüt veren özlü sözlere atasözü denir. Maddeler halinde özelliklerini sıralamamız gerekirse, atasözlerinin söyleyeni belli değildir, yani anonimdir. Bu da ulusların ortak malı olmasını sağlamıştır. Yol gösteren, öğüt veren sözlerdir. Gerçeği önerir, doğru yolu öğretirler. Çünkü her biri bir deneyim ve bir olay sonucu söylenmiştir. Kimi atasözleri yazılıp söylendiği gibi gerçek anlamda kullanılır. Örneğin, güneş girmeyen eve doktor girer. Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Atasözlerinin birçoğu yazıldığı anlamda değil, mecaz anlamda kullanılmaktadır. Örneğin, işleyen demir ışıldar. Çalışkan kişi sağlıklı ve mutlu olur. Bunu ifade etmek için kullanılır. Güneş balçıkla sıvanmaz. Gerçekler gizli kalmaz anlamında kullanılır. Atasözleri sözcüklerin eş anlamlısıyla ya da yerini değiştirilmesiyle oluşturulamazlar. Çünkü kalıplaşmış sözcüklerdir, söz gruplarıdır. Mesela sakla samanı gelir zamanı, samanı sakla zamanı gelir şeklinde söyleyemeyiz.
Sırada deyimler var. Genellikle gerçek anlamından uzaklaşmış, birden çok sözcükten oluşan bir kavramı ya da durumu karşılayan kalıplaşmış sözcük gruplarına biz deyim diyoruz. Dikkat etmemiz gereken gerçek anlamından uzaklaşmış olmalarıdır, birden çok sözcükten oluşmalarıdır, bir kavramı ya da durumu karşılanan kalıplaşmış sözcük grupları olmalarıdır. Özelliklerine geçelim. Birden çok sözcükten oluşmuşlardır. Çoğunlukla mecaz anlamda kullanılırlar. Cümle içinde anlatıma çekicilik kazandırırlar. Deyim kalıbı aynen kullanılmalıdır. Sözcüklerin yerini asla değiştiremeyiz. Deyimi oluşturan sözcüklerin eş anlamlısını asla kullanamayız. Deyimlerin arasında başka sözcükler girebilir. Deyimlere örnek vermek gerekirse, kulak kesilmek, dikkatle dinlemek anlamında kullanılır. Kulağına çalınmak, başkasına söylenen sözleri şöyle bir duymak anlamında kullanılır. Kulağı tetikte, duymak için bütün dikkatini vermek. Kulak kabartmak, konuşulanları gizlice dinlemek. Kulağını açmak, dikkatle dinlemek anlamlarına gelir. Arkadaşını gözüm ısırıyor, daha önce bir yerde görmüş gibiyim. Gözü ısırmak, daha önce bir yerde görmek anlamında kullanılır. Deyimlerle atasözler arasındaki bazı benzerliklere değinelim. Her ikisi de halkın ortak ürünüdür. Her ikisinin de söyleyeni belli değildir, anonimdir. Her ikisi de uzun tecrübeler sonucu oluşmuştur. Ve her ikisinde de kelimelerin yeri asla değiştirilemez. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere, hoşça kalın.